Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz.
Bu ritmik sayma alıştırmasında kaçar arttığı vermemiş, bunu biz buluyoruz. Önce örneği inceleyelim. on yedi, normalde burası boş olacaktı. Örnek olduğu için dolu. yirmi üç, yirmi altı, bakın yirmi üç ile yirmi altı yan yana kaçar arttığını buradan görebiliriz. yirmi üçten yirmi altıya üç artış var. Demek ki üçer üçer artıyor. O zaman on yedi, yirmi, yirmi üç, yirmi altı, yirmi dokuz, otuz iki, üç arttırdık. otuz beş, otuz sekiz. ikideyiz. yüz on iki boşluk var. yüz yirmi ikiye geçmiş. Hemen yanında yüz yirmi yedi var. Buradan kaçar arttığını bulabiliriz. yüz yirmi ikiden yüz yirmi yediye beş sayıyoruz. Demek ki beş artmış. O halde bu ritmik sayma beşer beşer artıyor. yüz on ikiye beş eklersek yüz on yedi, yüz yirmi iki, yüz yirmi yedi, beş ekliyoruz. yüz otuz iki, yüz otuz yedi, beş ekledik. yüz kırk iki. elli yedi boşluk var. yetmiş bir, yetmiş sekiz. Gördüğünüz gibi yedi artmış. yedi artış var. Demek ki yedişer yedişer ilerleyen bir ritmik sayma. elli yediye yedi ekledim. altmış dört, yetmiş bir, yetmiş sekiz, seksen beş, yedi ekledim. doksan iki, doksan dokuz, yedi ekledim. yüz altı. Altıncı alıştırmadayız. kırk beş ile elli bir yan yana altı arttığını görüyoruz. Demek ki altışar ilerleyen bir ritmik sayma. yirmi bir, altı ekledik. yirmi yedi, otuz üç, altı ekliyorum. otuz dokuz, kırk beş, elli bir, altı ekledim. elli yedi, altmış üç, altmış dokuz. Diğer atladıklarımızı da siz yapınız ve aşağıdan kontrol ediniz. Eğer anlamadıklarınız olursa video açıklamasındaki veya video kaynaklarındaki linkten sayfanın çözümlerine ulaşabilirsiniz. Sayfa çözümlerinde cevabın yeterli olmadığı açıklamaya ihtiyaç duyulan tüm soruların video çözümleri yer almaktadır. Başlangıç sayıları verilen ikişer ritmik sayma var. Örneğe bakalım. Başlangıç sayım on yedi. Daha sonra sıradaki sayılar, sıradaki beş sayı on dokuz, yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi. İkişer ritmik saymada sıradaki beş sayıyı görüyorsunuz.